Herkese merhabalar. İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün Afyon'dayız. Afyonlu vatandaşlarımıza parlementer sistem mi, başkanlık sistemi mi diye soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor.
Çok memnunum. Allah reisimize zeval vermesin.
Niye abi? İyi mi gidiyor?
Abicim süper gidiyor. Uçuyoruz. Mesela Ay'a 4 şeritli yol yapacağız bugün yarın.
Evet.
Büyük ihtimalle ihalesi de verilmiştir.
Cengiz mi almıştır?
Bilmiyorum artık yani. Şimdi orada 4 tane müteahhit var. Hangisi aldıysa artık.
5.
O birini hatırlamıyorum ben. Ay'a 4 şerit bir de orada madenler varmış işte. Değerli madenler varmış.
Tabi demir var, çinko var, onları çıkaracak.
Ha, onları alacağız. Büyük ihtimalle zaten alıp buraya getirdiğimizde de bakır haline getirdiğimizde onları da çalarız yani.
Evet.
Ben memnunum yani.
Gidişat iyi.
2023'teki adayım da zaten Tayyip Erdoğan. Başkası değil yani.
Başkası yönetemez mi abi?
İmkanı yok. İmkanı yok. Kim yönetsin? Hadi bir tane isim söyle.
Yok ki. Benim de aklıma gelmiyor.
Yani işte gelmeyince en güzeli bu.
Eyvallah.
Yani.
Çok teşekkür ederiz. Sağ ol.
Şey eski sisteme dönsün. Şu, tabii dönülsün abi.
Dönülsün mü artık eski sisteme, başbakanlık sistemine?
Evet, evet.
Evet hayır da ne vermiştin abi?
Evet hayır da hayır ve şey evet demiştik. Tayyip'e güvendik de.
Ama şu anda olsa.
Şu anda o hayır deriz.
Peki parlementer sisteme dönsek kim cumhurbaşkanı olsun, kim başbakan olsun?
Cumhurbaşkanı şey İYİ Parti'nin başkanı Cumhurbaşkanı olsun.
Meral Akşener
Mansur Yavaş da şey olsun başbakan.
başbakan olsun.
Evet.
Peki seçim olsa oyunu kime verirsin?
Aynı dediğimiz gibilere veririz.
İYİ Parti'ye veririm diyorsun.
Evet şu anda herkes aç. Suriyeliler 50 liraya çalışıyorlar. 50 liraya yövmeye çalışıyorlar. Tavuk çiftliklerinde 50 lira.
Evet, burada çok gördük biz Afyon'da.
Evet. Şimdi bizim vatandaşımız hep boş geziyor. Ben bak tavuk çiftliklerinin hepsini şikayet ettim. Sigortaya gitmediler. Çünkü adam bak ben şu anda Afyon İnşaat'ta çalışıyorum. He, adam benim yerimde doldurucu oldum hemen çıkarıveriyor. Mesela örneğin. Herkes öyle. Tavuk çiftliği.
Ama 50 liraya Suriyeli alıyor diyor.
50 liraya Suriye'yi çalışıyor. Ondan sonra sigorta borçlu var diyor. Tabii olur. Adam diyor ki 2000 lira sana vereceğim diyor. 50 lira neydi? 1,5 ediyor.
Evet.
Yanında 2000 lira sigortası 3,5 ediyor. Neydi? 3 tane adam çalıştırın diyor senin paraya diyor.
Doğru.
He. Bir de adamla affedersin çalışıyorlar. İhtiyaç. İlacı alıyor satıyor. Bizim orada geldi tavuk çiftliği ilaç sattı. Ben aldım bilhassa Suriyelilerden evet.
Allah Allah. Peki abi kaç yıl AK Parti'ye oy verdin?
Olduğundan belli verdim. Pişmanım.
Pişman mısın abi?
Pişmanım abi. Bir de belde başkanlığını yaptım ben Kayan'da. Yardımcılığını yaptım tövbe.
Belediye başkan yardımcılığı yaptın.
Yok beldede teşkilatta.
Ha, ilçe başkan yardımcılığı yaptın.
Evet evet.
Ama pişmansın.
Pişmanız. Keşke verdim elimiz kırılsın.
Eyvallah abi.
Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Bizim istemediğim şu Suriyeliler sigortası çalışıyor. Afyon'un her yerde Suriyeli var.
Dolu abi burada.
He, ben tabii Veysel Eroğlu'yu aradım. Bağlattım beni orada kapattılar. Dediler dedi ki senin konuştuğun kayıt oluyormuş. Ne edecek ya PKK diyecek ya Suriye şey diyecek açık.
Hı hı. FETÖ'cü diyecek.
Açık diyecek.
Korkuyor mu?
Korkmuyorum abi niye korkacağım? Hata başka ne edecek?
Eyvallah.
He.
Çok sağ ol abi.
Tamam. Yayınlansın memnun olurum.
Sağ olasın.
Siz şimdi şundan memnunsanız millet de memnun olsun.
Siz memnun musunuz?
Değil.
Neden abi?
E işte görüyorsunuz.
Gidişat iyi değil diyorsun ekonomi.
Yani.
Peki evet hayır da ne vermiştin abi? Evet mi vermiştin, hayır mı?
Ben çekimser kaldım gözüm. Keşke hayır deseydim.
Kullanmadın mı o zaman? Kullanmamıştın.
Kullanmadım.
Peki parlementer sisteme geçsek, başbakan kim olsun istersiniz?
Keşke hayır deseydim.
Cumhurbaşkanı kim istersiniz?
Şimdi yeni kurulan iki tane partiyle CHP birleşecek.
Deva ve Gelecek.
Başbakan, evet, başbakan. Hayır. İyi Parti, Ahmet Davutoğlu, bir de CHP.
Deva.
Üçü birleşecek. Bir hükümet kuracaklar. Parlementer sisteme geçecekler.
Kim Cumhurbaşkanı olsun, kim başbakan?
Cumhurbaşkanı CHP'nin başındaki zat, Başbakan, evet Başbakan Davutoğlu, Dışişleri Bakanı da Meral Akşener.
Kılıçdaroğlu mu?
Bu ülke başka türlü düzelmez.
Dışişleri Bakanı. Eyvallah.
Evet.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Parlementer sisteme geçilmeli.
Neden efendim?
Ya şimdi parlementer sistem dediğinizde ister istemez bir kişinin canı ne isterse ona göre karar vermekle olmuyor. İşte yeni gündemde 3,5 yılda 3 tane Merkez Bankası Başkanı değiştiriyoruz.
Evet.
İşte gece yatıyorsunuz dolar 7 lira, sabah kalkıyorsunuz 8 lira, 9 lira. Dolarla mı maaş alıyorsunuz diyor insanlar ama her şey plastikle, benzin, araba, yediğimiz içtiğimiz, banka, kredi, her şey buna bağlı. Ben bir gecede %15-20 şey yapmak istemiyorum yani.
Değer kaybı.
Evet yani fakirlemek istemiyorum. Bir de yani bir kişinin söylediğiyle bir şey olmasın. Bu ülkede madem çoğulculuk önemliyse herkes fikrini ortaya koysun, bir şeyler olsun, bir ortak bir kararla bir şeyler alınsın. Ben böyle istedim oldu, ben şöyle istedim olduğuyla ne hale geldiğimiz ortada yani.
Peki parlementer sisteme döndük diyelim. Kimin başbakan, kimin cumhurbaşkanı olmasını ister?
Ya isim olarak bakarsanız parlementer sisteme dönmek için zaten önce bir mecliste bir çoğunluk şubu olması lazım. Bugün seçim olsa ben oyumu İYİ Parti'ye veririm. Meral Akşener'e veririm.
Neden İYİ Parti?
Ya şimdi mevcut sistem içerisinde baktığınız zaman ben mütedeyyin görüşlü bir insanım. Sağ bir partiye oy veririm. Vereceğim partide şu an için benim isteklerimi gerçekleştirmeyi vaat eden parti İYİ Parti. İYİ Parti'ye oy veririm o yüzden.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Başkanlık sistemi bana göre güzel.
İyi mi?
İyidir şu anda. Hiç bozulmasın.
Gidişattan memnun musunuz?
Gidişattan memnunum.
Ekonomik olarak nasılız?
Ekonomik olarak şu anda sıkışkınım ama yine de şükrediyoruz.
Hamdolsun diyoruz.
Hamdolsun tabii ki de.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağ olun.
İyi günler.
Ben hiç memnun değilim.
Neden?
Mevcut ortada. Neresinden tutsanız elimizde kalan bir sistem. Parlementer sistemin bazı değişiklikler yapılarak günümüze uyarlanarak çok güzel bir sistem oluşturulabilir.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem.
Evet. Ve başkanlık sistemi cumhuriyeti yıpratan bir sistem. İşte en son İstanbul Sözleşmesi dahil bazı şeyler tek kişinin iki dudağının arasında çıkan bir sistem. O yüzden hiç memnun değiliz yavrum.
Peki efendim, Evet hayır da.
Evet.
Ne vermiştiniz oyunuzu? Evet mi vermiştiniz, hayır mı?
Ben hiçbir zaman desteklemedim. Yarın da olsa hayırdır benim için. Ölene kadar hayırdır.
Peki başkanlık sisteminden çıktık diyelim, parlamenter sisteme geçtik.
Evet.
Kimin başbakan, kimin cumhurbaşkanı olmasını istersiniz?
Ben Cumhuriyet ilkelerine sahip, Atatürk'e yakışır ve hiç olmamış bir bayanı temsil etmesini çok isterim.
Akşener mi?
Şu anda evet Akşener. Şu anda Akşener.
Cumhurbaşkanı olarak mı, başbakan mı?
Cumhurbaşkanı olarak istiyorum.
Peki başbakan kim olsun?
O günün şartlarında Cumhuriyet'in değerlerini koruyabilecek kişi olarak isimlendirmeyeyim ama Türkiye'ye yakışan birisi olsun isterim.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim yavrum.
Çok sağ olun.
Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ olun. Efendim başkanlık sistemi mi? Parlamenter sistem mi? Hangisi daha iyi ülkeyi yönetiyordu ya da yönetiyor?
Vallahi şimdi görüyoruz. Parlementer sistemden döndük başkanlık sistemine.
Evet.
Tek adam her şeyi kendi istediğine göre yönetiyor. Aldığını alıyor, verdiğini veriyor. Kanal İstanbul diyor kendi kafasına göre. Kendi kafasına göre yandaşlarını doyuruyor. Yani yapacak bir şey yok. Parlementer sistem bir an evvel parlamenter sisteme geçilmeli. İnsanlar kendi seçtikleri meclisteki temsilcilerinin hakkını arayabilmeli. Meclisteki seçilen milletvekili şu anda hiçbir fonksiyonu yok. Her şey Cumhurbaşkanı'nın inisiyatifine kalmış bir şey.
Peki efendim parlamenter sisteme geçildi diyelim. Kimin cumhurbaşkanı, kimin başbakan olmasını isterdiniz?
Valla başbakan olarak benim gönlümde Meral Akşener var. Toplayabilecek, herkese tek çatı altında tutabilecek. Cumhurbaşkanı olarak da hani belki Mansur Yavaş olabilir.
İkisi gönlünüzden geçer.
Yani evet, gönlümden geçen başbakanlıkta Meral Akşener. Çünkü yürütmenin başında onun olmasını istiyorum.
Yürütmenin başında olsun diyor. Evet.
Mansur Yavaş da yani Cumhurbaşkanlığını yapabilecek kapasitede bir insan. Türk milletine yaraşır bir insan. Aynı şekilde Meral Hanım da başbakanlığa yaraşır ve Türkiye'yi temsil edebilecek kapasitede bir insan.
Çok teşekkürler efendim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Abi kesinlikle memnun değiliz. Bir defa hiçbir şekilde şu anda vatandaş ön planda değil. Nedense berbat durumdayız yani maddi olarak, manevi olarak yüzümüz gülmüyor. Ben öğrenciyim mesela. Ben şu an çalışmadan geçinemiyorum. Ben izliyorum mesela röportajları. Adam diyor ki kardeşim diyor öğrencisin diyor çalış diyor. Ya ben hani Başka ülkelere bakıyorum. Başka ülkelerdeki öğrenciler çalışmak zorunda mı? Hayır. Ben çalışmak zorundayım. Adam bana bunu öneriyor.
Derse kendini veremiyor.
Ki tabii ki veremiyorum derse.
Önünü görebiliyor musun bu ülkenin bir genci olarak?
Kesinlikle önümü göremiyorum. Benim tek hayalim şu anda yurt dışına çıkmak. Gerçi samimi söylüyorum. 3-4 senedir tek hayalim yurt dışına çıkmak ve tek engelim de yine maddi engeller. Yani hiçbir şekilde önümü göremiyorum. Ne olacak bilmiyorum.
Peki parlementer sisteme geçtik diyelim. Parlementer sisteme geçtiğimizde Cumhurbaşkanının kim olmasını istersin, başbakanın kim olmasını istersin?
Cumhurbaşkanının Mansur Yavaş olmasını isterim. Başbakanın da bilmiyorum şu anda. Ama İmamoğlu vesaire olabilir yani. Şu anda Mansur Yavaş gerçekten bu siyaset alanında benim için en önemli kişilerden biri. En çok örnek aldığım kişilerden biri.
Onun için parlementer sistem diyor.
Evet, evet. Evet, evet kesinlikle.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Şimdi duruma göre değişir başkanlık sistemine geçip geçmemek, yani parlamenter sisteme geçip geçmemek ama bizim ülkemizde bence ilerlemiyor. İyi şekilde yönetildiğini düşünmüyorum.
Başkanlık sistemi.
Çünkü evet mesela örnek veriyorum İstanbul Sözleşmesi'nin tek seferde feshedilmesi gibi yani hani düşünülmeden verilmiş kararlar bana biraz ters geliyor. Hani mesela
Parlementer sistem daha mı uygun bizim ülkemiz için?
yani ülkemiz için bence daha uygun ama başka ülkeler için tabii başkanlık sistemi daha uygun olabilir. Örnek veriyorum Rusya için belki daha mantıklı olabilir ama bizim ülkemize uygun değil gibi geliyor bana.
Peki diyelim ki geçtik parlamenter sisteme. Cumhurbaşkanının kim olmasını istersiniz? Başbakanın kim olmasını istersiniz?
Yani öncelikle Cumhurbaşkanımızın kesinlikle Muharrem İnce olmasını isterim. Çünkü hem benim fikirlerime, düşünceli tarzıma çok uygun bir insan. Hem Atatürk ilke ve inkılaplarını benimsemiş bir insan. Yani hani her Türk insanı bence Muharrem İnce'yi bir 5 dakika dinlemesi gerekiyor. Bu adam ne anlatıyor, ne amaçlıyor? Ya ona göre bence ben yani gönlüm Muharrem İnce'den yana.
Başbakan?
Yani başbakan da parti olarak mı söyleyeyim? Başbakan ha, pardon.
Başbakan kişi olarak.
Ya başbakan olarak da belki Ekrem İmamoğlu olabilir.
Cumhurbaşkanı İnce, Başbakan İmamoğlu.
Evet öyle düşünüyorum.
Çok teşekkürler, sağ olasın.
Önemli değil. Ben teşekkür ederim.
Efendim, başkanlık sistemi mi, parlementer sistem mi? Hangisi ülkeyi daha iyi yönetiyordu ya da yönetiyor?
Yani başkanlık sistemi bir gördük, denedik, deneme yanılma yöntemleriyle bu ülke bir yerlere varılmayacağını öğrendik. Bugünün gelinen Türkiye'de parlamenter sistemin daha makul, daha anlayışlı, daha çoğulcu demokrasi anlayışıyla yönetilebileceğine inancı içerisindeyiz. O yüzden elbette parlamenter sistem diyoruz.
Peki başkanlık sisteminde referandumunda evet hayır da ne kullanmıştınız?
Hayır dedik tabii ki.
Hayır dediniz.
Hayır dedik.
Peki parlementer sisteme dönüldüğünde kimin cumhurbaşkanı, kimin başbakan olmasını istersiniz?
Dediğimizin de arkasındayız bugün. Yani bugün ülke Çok alt üst oluşlardan geçiyor. Görüyorsunuz akşamki ekonomik savaşın, yani bir gecede doların nerelere geldiğini.
Evet. Bir gecede dolar 1,5 TL oldu.
O bakımdan bugün geldiğimiz noktada Mansur Yavaşlar yavaş yavaş Mansur Yavaşlar geliyor.
Gel abi sen de. Kim?
Mansur Yavaş gibi
Mansur Yavaş mı olsun Cumhurbaşkanı, kim olsun?
Afyon'da büyük bir devlet adamı yetişti. Siz belki nereden geliyorsunuz bilmiyoruz ama Afyon'da Demokrat Parti Genel Başkanı var.
Antalya'dan.
Büyük bir siyasetçi Gültekin Uysal.
Gültekin Uysal.
Bizim gördüğümüz büyük bir siyasetçi.
Evet.
Elbette geçmişte birçok liderlerin öncülüğünü etmiş, Mendereslerin, Demirel'lerin bugün koltuğunda oturan büyük siyasetçi. Bize göre biz elbette bir Afyonkarahisarlı olarak Gültekin Uysal diyoruz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, rica ederim.
Sağ olun. Efendim, parlementer sistem mi, başkanlık sistemi mi?
İyi günler, buyurun.
Hangisi ülkeyi daha iyi yönetiyordur?
Biz parlementer sistemden yanayız. Tek adam rejiminden yana bıktık.
Neden efendim?
Madem demokratik bir ülkede yaşıyoruz, bir kişinin dediği olmasın, hep beraber müşterek karar verilsin.
Evet.
Yani biz bundan yanayız yani tek adam memnun değiliz.
Memnun değil misiniz gidişattan?
Memnun değiliz. Ben esnafım, inanın bıktım yani. Sigortamı yatıramıyorum, kiramı yatıramıyorum. Yani zor durumdayız biz. Yani başkanlık sisteminden nefret ediyoruz biz. Parlamenter sistemden yanayız biz. Yani çoğunluk ne derse onun demesinden yanayız biz.
Peki evet hayır da ne vermiştiniz?
Ben hayır verdim efendim.
Hayır verdiniz.
Hayır verdim.
İyi ki de hayır vermişim mi diyorsun?
İyi ki de hayır vermişim. Yoksa vicdanım sızılardım benim. Yani bunlara oy verdiğim için vicdanım sızılardım.
Peki parlementer sisteme geçildi diyelim.
Evet.
Kimin cumhurbaşkanı, kimin başbakan olmasını istersiniz?
Vallahi ben Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı olmasını isterim.
Neden?
Neden? Yani tarafsız, kendini bilen, vatanını, milletini seven bir kişi olduğundan dolayı yaptığı icraatları da görüyoruz. Derdi günü vatan, millet, başka bir şey değil.
Kim başbakan olsun?
Yani vallahi başbakan yani bizce yani kim olursa olsun bizi şey yapmaz ama yani Cumhurbaşkanı Meral Akşener olsun benim yanımda. Koray Aydın başbakan olabilir. Ne bileyim yani Mansur Yavaş başbakan olabilir. İmamoğlu başbakan olabilir. Yani ben bunlardan yanayım yani. Yeter ki Cumhurbaşkanı tarafsız olsun. Bakın. Yani benim adım
Tarafsız olabilir mi Sayın Akşener?
olabilir. Yani ben o kişide bu izlenimi buluyorum. Yani
83 milyon tarafsız kucaklar diyorsun.
kucaklar tabii. Tabii.
Evet. Çok teşekkürler efendim.
Yani iyi günler. Biz size teşekkür ederiz beyefendi.
Sağ olun.
Başkanlık sistemine daha iyi yönetim.
Şu anda daha mı iyi?
Daha iyi.
Memnunsunuz gidişattan.
Memnunuz. Evet.
İyi gidiyor her şey.
İyi gidiyor.
Ekonomik olarak, sanayi olarak.
Ya sanayi olarak iyi, ekonomik olarak sıkıntılar var ister istemez ama onlar da aşılır inşallah.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Bence başkanlık sistemi daha iyi şu anda. <laughs> Şu anda memnunum aynen.
Şu anda memnunsunuz gidişattan. Ekonomik olarak nasıl durumlar?
Ekonomik olarak tabii ki çok çok bir esnaf. Ben kuaförüm. Çok şükür ki işlerim benim güzel gidiyor.
Evet.
Ama genel olarak arkadaşlarıma çok üzülüyorum yani. Onların bayağı bir çöküntüde. İnşallah düzelir. Düzelmek zorunda yani. Düzelmesi için de bir şeyler yapmamız lazım.
Evet.
Uymamız lazım.
Doğru. Çok teşekkürler.
Böyle düşünüyorum. <laughs> Rica ederim.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Memnunuz.
Gidişat iyi diyorsunuz.
İyi. Hı hı.
Ekonomik olarak nasılız?
Yani illaki bazı şeylerin zorlukları olacak. Yani halk olarak illaki bedel ödeyeceğimizi düşünüyorum.
Neden halk ödüyor efendim bedeli?
Yani şöyle, bazı şeyleri tek kişi ödemez zaten. İllaki halk da bir yerde destek çıkması lazım.
Evet.
Mesela Pakistan örnek olarak.
Evet.
Yani o da çok zorluk çekti. Şu an kendi gücünü gene ortaya koydu yani.
Şu anda iyi diyorsun.
Yani ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Kesinlikle memnun değilim.
Neden?
Parlamenter sisteme kesinlikle geçilmeli yani.
Neden?
Yani 2018'de olmuştu sanırım referandum. Yani o günden bu yana geldiğimiz durum ortada yani görüyoruz.
Peki parlamenter sisteme geçtik.
Kesinlikle memnun değilim. Hı hı.
Kim cumhurbaşkanı, kim başbakan olmalı?
Gönül isterdi Mansur Yavaş olsun ama bu insanlardan kurtulmak için Ekrem İmamoğlu bir adım daha önde bence.
Başbakan?
Ekrem İmamoğlu. Başbakan da Mansur Yavaş olabilir.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Vallahi şimdi durum sizce nasıl gözüküyor?
Yani halk olarak ne hissediyorsun? Nasıl durum?
10 numara bir esnafa sorun, çiftçiye sorun. Durum ne onlar size söyleyiverir. Esnafa girin şöyle.
Evet.
Her şeyi onlar size söyleyiverir.
Siz ne düşünüyorsunuz bir vatandaş olarak?
Bir vatandaş olarak şu an taşıma suyuyla değirmen çevirmeye çalışıyor devlet.
Tıngır mıngır.
Evet, tıngır mıngır.
Vatandaş ne hissediyor?
Vatandaş ne hissediyor? Vatandaş bir ekmek, bir dilim ekmek peşinde uğraşıyor.
Kıvranıyor da.
Evet, kıvranıyor.
Peki başkanlık sistemi referandumunda evet hayır da evet mi vermiştin, hayır mı?
Hayır verdi.
Hayır verdiniz. Peki parlamenter sisteme dönülse eski sisteme kimin cumhurbaşkanı, kimin başbakan olmasını isterdiniz?
Durum şimdi kimin olması olmaması değil de bu saatten sonra Türkiye şöyle bir 20 sene 30 sene bir kendine gelemez açıkçası.
Toparlayamaz mı kendini?
İmkanı yok.
Kim gelirse gelsin mi?
Daha kötüsü olacak. Yani önceden sene sene yara diyordun, şimdi gün gün ara diyor.
Her şey ortaya çıkacak diyor. Evet. Dün daha iyiydi, bugün daha kötü.
Evet. Gün daha kötü olacak.
Yarın daha kötü olacak.
Yani bugünler iyi günlerimiz.
Eyvallah. Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Ben yorum yapmak istemiyorum.
Neden abi? Korkuyor musun?
Yok, neden kork?
Alırlar mı diyor.
Yok.
Eleştirirsen.
Yok.
Belli olmaz, alıverirler gece bir olay FETÖ'cü der alıverirler, belli olmaz.
Yok.
Ondan mı korkuyorsun abi?
Yok yok. Korkumuz yok Allah'a şükür.
E peki abi, memnun musun gidişattan?
Memnun değilim.
İyi değil mi?
İyi değil ya. Görüyoruz yani.
Geçen dönem kime vermiştin oyunu?
Erdoğan'a verdim.
Erdoğan'a verdin. Şimdi seçim olsa?
Vallahi biraz düşünürüm.
Ekonomik sıkıntılar düşünceye soktu mu vatandaşı?
Ya gör, ben köylüyüm yani, çiftçiyim.
Çiftçisin.
Yani durum çok kötü yani.
Ektiğinin biçtiğinin karşılığını alabiliyor musun?
Ya alamıyorum ya, imkan yok. Yani maliyetler görüyorsunuz iki katı oldu. Onun için yani durum çok kötü ya. Köylü olarak.
Gübre dolarla, ilaç dolarla, tohum dolarla.
Evet yani biz yani 10 sene evveli de 1 liraya sattık.
Mazot desen 7 lira.
5 sene evveli de 1 liraya sattık. Bu sene de 1 liraya sattık.
Giderler ama uçtu.
Maliyetler uçtu uçtu uçtu.
Evet. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Gençler, başkanlık sisteminden memnun muyuz? Yoksa eskisi gibi parlamenter sisteme dönülmeli mi?
Yani eskisi gibi parlamenter sisteme dönülmeli diye düşünüyorum ben.
Sence?
Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü şu an halkın fikirlerinin bir değeri olduğunu düşünmüyorum. Mesela en son İstanbul Sözleşmesi örneği. Kendi başına alınmış bir karar mesela. Ama hiç devlet dışında halka sorulduğunu düşünmüyorum mesela.
Yani tek adamlıkla olmuyor, yönetilmiyor mu diyorsunuz?
Hı hı. Evet. Evet öyle diyoruz.
Evet, aynen öyle. Halkın düşünceleri ön plana çıkmıyor yani.
Hı hı.
Önemli olan halkın düşünceleri olmalı.
Halka da bir sorulmalı diyorsunuz.
Evet, aynen. Hı hı.
Peki şu anda diyelim ki başkanlık sisteminden çıkıldı, parlamenter sisteme geçiş var dediler. Kimin başbakan, kimin cumhurbaşkanı olmasını istersin? Gönlünden kimler geçiyor? Kimler bu ülkeyi yönetebilir?
Ben Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı olmasını isterim.
Başbakan?
Başbakan o da Ekrem İmamoğlu olsun.
Sizce?
Ben de öyle düşünüyorum.
Cumhurbaşkanı, Başbakan da Ekrem İmamoğlu.
Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Hı hı.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz abi.
Rica ederiz.
Görüşürüz abi.
Kolay gelsin.
Bence başkanlık sistemi şu anda uygun. Memnunuz yani.
İyi gidiyor mu?
Şu anda iyi, evet.
İyi yönetiliyor mu ülke? Ekonomik, sanayi, turizm, tarım.
Ekonomik yönden tabii biraz sıkıntı var. Türkiye genelinde var bu. Bu sıkıntı pandemiden dolayı ama düzeleceğine eminim ben.
Memnunsunuz.
Memnunum şu anda, evet. Bir sıkıntı yok.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
Parlamenter sisteme geçilmeden ben başkanlıktan hiç memnun değilim.
Neden abi?
Ortalıkta durumu görürsünüzdür. Gördünüz mü ortalıktaki durum? Sordunuzdur mutlaka.
Evet, soruyoruz yavaş yavaş.
Ha. Ne dediler benden öncekiler?
Genelde memnun olmayanlar var.
Yani
Peki evet hayır da ne vermiştin abi? Evet mi vermiştin, hayır mı?
ben oy kullanmamıştım.
Kullanmamıştın.
Gitmemiştim yani.
Peki parlamenter sisteme geçtik diyelim. Kim cumhurbaşkanı olsun, kim başbakan?
Bence hiçbiri olmasın. Bu ülke bu kadar basit kazanılmadı yani. Hiçbiri olmasın daha iyi. Teşekkür ederim.
Muhalefetten kimin olmasını istersin?
Hiçbirini istemiyorum ben. Hepsinin başına taş düşsün. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani siyaset konuşmak istemiyorum yani.
Peki memnun musunuz gidişattan? Öyle soralım.
Yani gidişattan memnun musunuz derken bana göre benim açımdan memnunum ben yani. Ama ha, genel olarak onu vatandaşlar bilir.
Genel olarak ülke
Ben memnunum şu anda yani. Gidişattan memnunum yani.
gidişat iyi diyor.
Ha, bana göre iyi yani.
Eyvallah.
Ha, kişisel görüşler farklılaşır. Ona bir şey diyemem.
Çok teşekkürler. Sizce efendim?
Ben ne diyeyim ya? Şükür Rabbime, sonsuz şükür.
İyi mi abi işler?
Allah bugünümüzü aratmasın. İyi Allah'a şükür.
Başkanlıktan memnun musunuz?
Memnunuz.
Şimdi bir daha seçim olsa başkanlık mı parlamenter sistem mi deseler ne dersin?
Onu zaman göster hocam.
Duruma göre diyor.
Evet, duruma göre.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hayır, dönülmesin.
Neden?
Bu koalisyonlar da iyi bir şey değildir.
Evet.
Ben 65 yaşındayım. Hepsini gördüm ben. Ecevit'inden tutsa da hepsini gördüm.
Başkanlık iyi mi gidiyor?
Çok iyi.
Ekonomik olarak nasılız?
Ekonomi de çok iyi. Diğer dış şey olmasa, evet.
Dış güçlerin müdahalesi olmasa.
Cuma günü olan şeyi, altını görüyorsun değil mi? Şey aldı diye, Merkez Bankası'nı aldı diye fırladı.
Niye aldı?
Herhalde bir kusurunu buldu, aldı ki. Hani 3 ayda 4 ayda %4 faize korsa 15'inde o geldiğinde 17'ye çıkarttı, ondan sonra 19'a çıkarttı.
Evet. Evet. Evet.
O da normal yani.
Aldı diyorsunuz, evet.
Aldı.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi şu anki işten memnunuz yani, herhangi bir sıkıntımız yok.
İyi mi?
Tabii detaylarını bilmiyoruz da yani nasıl şey yönünden bilmiyoruz, siyasi yönden. Şu an için iyi yani.
Ekonomik olarak iyi misiniz?
Nereden geliyorsunuz siz?
Antalya.
Antalya'da mı? Ekonomik olarak yani memurum ben, devlet memuruyum.
Evet.
Şu an için Afyon'da olduğumuz için bir sıkıntı yok.
Şükür.
Afyon'da olduğumuz için sıkıntı yok ama büyük şehirlerdeki durum farklı tabii.
Evet. Çok teşekkürler, sağ olun.
Oldu, sağ olun. Oldu.
Yok ya, yok abi ya.
Sisteminden memnun muyuz?
Bu düzeni bozmayalım ya.
İyi mi düzen?
İyi tabii tabii, gayet de güzel. Böyle bir düzen yok bir daha zaten ya. Buna da tabii gidişat değil, fena değil abi.
Gidişat iyi.
Küresel bir sorun var. Dünya genelinde zaten bu krizler bilmem neler. Ama kriz olduğunu falan hiç tahmin etmiyorum.
Evet.
Gayet de güzel, hayatımızdan memnunuz.
Kriz yok mu abi sence?
Bence hiçbir krizden mrizden yok ya. Bugün bir...
Numara mı söylüyor? Numara mı yapıyorlar?
Ya numarada değil, kriz diye bir şey yok ya.
İnanmıyorsun.
Yok ya.
Dış güçlerin oyunu mu bunlar?
Genelde abi yani şimdi dış zaten etrafımız düşman kaynıyor. Bir kaşık suda boğacaklar. Böyle bir, iyi ki böyle bir adam var başımızda bizim ya.
Evet.
Dik duran böyle bir adamımız var bizim ya.
1000 dolar 1,5 lira birden çıktı. Ne düşünüyorsun abi?
Vallahi çok o şeylere ben pek girmiyorum ya.
Gerek yok.
Belki de bir bilmiyorum yani yine de muhalefetin oyunları falan falan öyle bir şeyler de olabilir, bilmiyorum yani.
Kılıçdaroğlu'nun oyunu diyorlar.
Yok ya işte yani.
O değil. Yok. Onu boş ver de mesela 1000 dolar sene 98'de ne alıyordun? Şimdi ne alıyor?
Evet.
Ona bakmak lazım.
Ne alıyordunuz abi mesela?
Ya hayır, siz daha iyi bilirsiniz ya. Bana sormana gerek yok ki.
Evet.
Siz basın.
Ha, öyle hesaplarsak şimdi çok çok kötü oluyor.
Sen Antalya sporlu musun?
Evet. Övünmek gibi olmasa Antalya Spor.
İyi, güzel. Burada da şubesi var.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Bir şey değil, görüşürüz.
Sağ olun.
Abi bu sistem daha iyi abi.
Daha mı iyi?
Daha iyi abi. Paramız.
Nasıl işler?
Abi şimdi devlet milletvekili başkanlık da yani kısa çok az düştü. Anladın mı?
Nasıl?
Yani evvelden bakan, Sağlık Bakanı vardı, efendim şey bakanı vardı.
Şimdi yok mu?
Şimdi 7 tane bakan var.
Şimdi daha çok çoğaldı ya. Kaç?
7 tane 6 tane bakan var.
Emin misin abi?
Ben bildiğim o.
16 tane.
16 tane oluyor.
Abi daha fazlalaştı şimdi.
Eskiden daha fazlaydı.
Öyle miydi?
Eskiden daha fazlaydı. Şimdi düştü.
Evet. Şimdi 600'e çıktı vekil ama.
Eskiden buyur.
Milletvekili 600'e çıktı şimdi.
600'e çıktı da Nüfus artışından ondan kaynaklanıyor.
He, nüfustan dolayı oldu.
Nüfustan dolayı.
Evet. Peki ekonomik olarak memnun musun?
Nüfustan dolayı. Ekonomi çok süper. Şimdi başka bir devlet, hükümet falan olaydı aslında ölürdü.
Dolar 8'i bulduydu şimdiye.
10 lira, 10 bin lira olurdu.
Aa, 10 lira 10 bin lira olurdu diyor.
Ben bir sene önce gittim 8 bin liraydı. 30 liraya radyo alıyordum. Şimdi 45 lira oldu ya. Eskiden daha pahalıydı.
He.
Çünkü dolar işi diyordu. Şimdi de, dolar diye adam Türk parası hesap ediyor. Türk parasına borcumuz oluyor.
Anladım.
Ne öyle mi?
Doğru doğru doğru.
Şimdi daha iyi tabii.
Dolarla işimiz yok zaten abi.
Ya abi oluyor abi şimdi dışarıya bağlı olduğumuz için abi dışarı, her şey dışarıdan geliyor.
Bağlı mıyız abi? E, o zaman dolardan etkileniyoruz.
Abi şimdi dolarla çalışan orada etkilenir.
Yükselmesinden. Ha, her şeyi dışarıdan alıyorsan etkilenirsin.
Şimdi bizim aldığımız mal ürünler mesela bir yerde açıyor yerli mal.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Benim maske satıyorum ben.
Ha, maske satıyorsun.
Bir de hırdavat satıyorum ben, kemer.
Ha.
Anladın mı? Evvelden bu ham maddesi bunu dışarıdan geliyordu.
Şimdi?
Şimdi Bolu Gere'de de yapılıyor bunu. İmalat yeri Bolu Gere'dedir.
Hı.
Eskiden 10 lira alıyordum, şimdi 8 lira alıyorum.
Daha uygun diyor.
Biraz daha düştü yani.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
O da ne de dersin?
Hı hı.
Dışarıya bağımlılığı kalmadı bunun.
Aynen öyle.
Onun için fiyat biraz düştü yani. Ben memnunum bu devletten.
Çok teşekkürler abi.
Rica ederiz efendim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ben başkanlık sisteminden memnunum.
İyi mi gidiyor?
İyi gidiyor.
En iyi yönü neresi?
En iyi yönü neresi? Eskiden bir cumhurbaşkanını 3 ayda 6 ayda seçemiyorlardı.
Evet.
Şimdi halk seçiyor.
Evet.
%50 artı 1 alan oluyor.
Başkanlık sisteminden memnun musun?
Başkanlık sisteminden ben memnunum. Hatta benim aklımdan daha önce geçmeliydi diye düşünüyorum.
Fikir almalılar mıydı?
Fikir almalılardaki zaten halk seçti.
Yok, başkanlığa geçiş için.
Ya fikri tamam da bu %51, 50 artı 1 fikir almak demektir zaten.
Evet.
Ya halk istese vermezdi.
Yani.
Vermezdi.
Eyvallah. Şimdi seçim olsa yine
Ben seçim olsa başkanlığı onaylıyorum.
kimin cumhurbaşkanı olmasını istersin yine?
Tayyip'in.
Yine Tayyip Erdoğan olsun diyorsun.
Tayyip'in.
O olmazsa
Evet. Ben milliyetçi kökenli bir insanım. Tayyip olmasa zaten ben milliyetçiyim.
yani
<laughs> Bahçeli.
Bahçeli olsun. O olur mu?
Bahçeli tabii.
Olur mu?
Ya, halk verse olur tabii, niye olmasın?
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür